Merhabalar arkadaşlar. Bugün size internet üzerinden nasıl para kazanılır hakkında küçük bir uygulama tanıtacağım. Uygulamamızın ismi Stormgain Kripto Para Ticaret. Size bunun linkini vereceğim. Eğer benim linkimle girerseniz 3 dolar bonus kazanıyorsunuz. Bu da aklınızda bulunsun. Uygulamamızı açalım. Uygulamamız kesinlikle ve kesinlikle hiçbir şekilde yatırım beklemiyor sizden. Tamamen ücretsiz. Bu arada Lazio takımıyla da bir ortaklıkları var. Bu da aklınızda bulunsun, güvence amaçlı. Şimdi arkadaşlar, uygulamamız Bitcoin miner yapıyor. Şimdi diyeceksiniz ki millet boşuna mı ekran kartı alıyor, onca şey yapıyor. Bitcoin madeni kazılması için kesinlikle ve kesinlikle böyle ekran kartıyla kazılacak diye bir şey yok. Telefonunuzun işlemcisi olur, bilgisayarınızın işlemcisi olur, ekran kartları, her şekilde Bitcoin kazımı yapabilirler. Bu uygulamanın amacı sizin telefonunuzdaki işlemciyi kullanarak çeşitli işlemler yapmak ve bunun sayesinde size de belli bir bakiye veriyor. Şimdi bunu nasıl yapacaksınız? Ana sayfamıza giriyoruz. Burada daha fazla bölümü var. Bunu yapmadan önce öncelikle kaydolmanız gerekiyor. Kaydolduktan sonra daha fazla kısmına geliyorsunuz. Burada profil kısmı var. Şurada. Profil kısmına basıp oradan telefonunuzu, e-postanızı onaylıyorsunuz. Ondan sonra kripto madencisi. Burada görüldüğü üzere kripto madencisine basıyorsunuz. Böyle bir sayfa karşınıza çıkıyor. Siz de tabi buradaki 6.94 1 dolar olarak başlayacak. Sonra yani benim koduma girerseniz 4 dolarınız olmuş oluyor başlangıçta. Siz de şu alt tarafta Bitcoin Miner'ı etkinleştir diye bir şey çıkacak. Buradan o yeşil şeye bastığınız zaman sizin telefonunuz Bitcoin kasmaya başlayacak. Nasıl? Şu aşağıda gördüğünüz gibi işlemler var. Burada benim telefonumun işlemcisi çeşitli işlemler yapıyor. Uygulamayı açık bırakmak zorunda değilsiniz. Ne bileyim, bilgisayarlarınızda işte web sitesini açık bırakmak zorunda değilsiniz. 4 saatte bir giriş yapacaksınız. Burada 4 saatte bir etkinleştir butonu çıkar. 4 saatte bir gireceksiniz, onu etkinleştireceksiniz. Şimdi burada aşağıda kazançlarınızı gösterecek size. Hemen gösterelim. Burada diyor ki bizim şu anki statümüz standart. Yani en düşük statüyle başlattı bizi. Burada günlük getirisi 0.60 USDT, yani 60 cent. Haftalık getirisi 4 dolar 22 cent. 30 günlük getirisi 18 dolar 9 cent. Şimdi siz diyeceksiniz ki biz 30 günde 18 dolar mı kazanacağız? Tabii ki de hayır. Şimdi yukarıya geliyoruz. Burada bonuslar var. Miner'ı etkinleştirme bonus alın.
4 kere etkinleştirdiğimiz zaman 2 dolar bize bonus veriyor. Yani nasıl anlatayım size? Şu an benim 6.94 dolarım var. Bu olurken 1 dolarla başlamışım. 4 kere etkinleştirmişim. 2 dolar daha bonus kazanmışım. Aynı zamanda bu kazmaya devam ettikçe daha da çok kazanıyoruz zaten. 4 defa daha geçmiş. 3 dolar bonus vermiş. Şimdi sonraki 4 dolar bonusunu almama benim 8 saatim kalmış. 12 saatim kalmış, pardon, özür diliyorum. 12 saat sonra bana 4 dolar daha bonus verecek. Yani benim buradaki 6.94 o zamana kadar 7.5 falan olur. 7.5 dolara 4 dolar daha eklersek 11.5 dolar. Şimdi siz diyeceksiniz ki bu 10 doları hemen çekebiliyor muyuz? 11.5 doları çekebiliyor muyuz? Burada para çekme limiti en az 10 dolar diyor. Buradaki 10 dolar sizi hani kandırmak istemiyorum. Buradaki 10 dolar size buradaki bakiyenizi veriyor. Yani bu bonusunuz diyelim. Şimdi buradaki aldığınız 10 doları mesela gittiniz, uygulamayı kullandınız, kullandınız. Burada 10 dolar oldu. Burada para çek kısmından burası yeşile dönecek. Buradan 10 doları çekiyorsunuz. Buradan çektiğiniz para nereye geliyor? Burada cüzdanlar kısmı var. Cüzdanlar kısmında Tether olan kısım 10 dolar oluyor. Şimdi siz bu 10 doları nasıl çekeceksiniz? Bu 10 doları çekmek için şimdi bu uygulama diyor ki tamam diyor, hani diyor ben sana ücretsiz 10 dolar veriyorum diyor. Ama diyor senin bunu işlemen lazım. Hani uygulamamızın içinde kullanman lazım diyor. Şimdi siz bunu nasıl kullanacaksınız? Burada vadeli işlemler var. Vadeli işlemlere geldiniz. Burada Ethereum, Bitcoin, Bitcoin, dolar. Burada bir ton coinler var. Ethereum, işte Litecoin, Dashcoin, bir ton coin var. Buraya geliyorsunuz. Misal buradaki yükselişleri takip ettiniz. 10 dolarınız var. Burada baktınız ne var mesela? Litecoin, Bitcoin. Buraya tıkladınız. Burada al ve sat kısımları var. Siz 10 dolarınız var ya. Buraya geliyorsunuz. Baktık mesela şu anki grafiğe. Grafik düşmekte değil mi? Şu an siz burada al derseniz eğer. Bakın basıyoruz buradaki al kısmına. Burada kaldıraç var. Bu kaldıraç mantığı da şimdi siz bu 50'ye yükseltirseniz sizin batma olasılığınız yükseliyor. Ama çok fazla da kazanabilirsiniz. Bunu 10'a çektiğiniz zaman bu sefer sizin kazanma olasılığınız yükseliyor ama 10 dolar üzerinden işlem yapıyor. Buradaki kaldıracın mantığı size diyor ki risk alırsanız çok kazanırsınız. Risk almazsanız az kazanırsınız. Birinde çok batarsınız, diğerinde az batarsınız. Yani mantık bu. Şimdi siz buraya geldiniz. Alış fiyatı ne kadarmış? 0.0345. Tether olarak bakıyoruz. 10 dolarla aldınız diyelim. Buradan en az zaten 10 dolar yatırabiliyorsunuz. 10 dolarla yatırdınız. Ondan sonra burada take profit kısmı var. Stop loss. Hani siz derseniz ki eğer ben bunu sürekli kontrol edemem, ben bunu hemen alıp satamam derseniz burada take profit kısmı var. Yani bu diyor ki size 10 dolar 13 dolara çıktığında çek. Mesela ben demişim ki burada artı 3 dolar olduğunda bu parayı çek. Yani bana 13 dolar olarak geri ver.
Burada da eğer param 7 dolara düşerse çek. Yani tamamen benim param batmasını istemiyorum. Şimdi buradan geri gelelim. Bir de arkadaşlar bunda şöyle küçük bir olayımız daha var. O da arkadaşınıza tavsiye edin. Şimdi burada sizin yönlendirme bağlantınız var. Yani arkadaşlarınızı davet etmek için bir link. Şimdi siz eğer benim linkimi kullanırsanız size 3 dolar veriyor. Peki ben bunun karşılığında ne kazanıyorum? Size 3 dolar veriyor. Ben bir şey kazanmayacak mıyım? Hayır. Size 3 dolar verdiği zaman siz diyelim ki 10 dolar paraya kadar yükselttiniz ve bunu cüzdan bakiyenizde çektiniz. Şuradaki cüzdanlara çektiniz. Siz 10 dolarınızı alıyorsunuz. Sizin bir zararınız olmuyor. Ayrıyeten siz 10 dolar aldığınızda bana 1,5 dolar kadar bakiye vermiş oluyor. Yani hediye olarak. Siz 3 dolar kazanmış oluyorsunuz. Ben her ay 1,5 diyelim mesela. Size her 10 dolar çekişinizde ben 1,5 dolar kazanıyorum. Ki siz bunu kendi kodunuzu arkadaşlarınıza, tanıdıklarınıza dağıtarak siz de bunu kazanabilirsiniz. Ben burada 4 tane arkadaşımı davet ettim. Burada katılan arkadaşlarım da gözüküyor. Onlar 10 dolar yaptıklarında 10 doların %15'i 1,5 dolar. Yani 1,5 dolar çarpı 4, 6 dolar kadar para kazanmış olacağım. Onlar da benim sayemde 3 dolar kazandılar kişi başı. Şimdi bakalım hangi işlemimiz kaldı size anlatmadığım. Burada borsa kısmı da var arkadaşlar. Borsa kısmı da nasıl işliyor? Yükseliş, alçalış. Yani bu da diğer vadeli işlemler gibi. Buraya geldiniz mesela XRP USDT. Burada emir ayarlıyorsunuz. Mesela burada tutar ayarla demiş. En az 10 dolar. Siz 10 dolarınız olduğunda buraya 10 doları yazıyorsunuz. Düşüp yükselişine göre paranızı alıp satabiliyorsunuz. Hani 10 dolara mesela ne kadar aldınız? Şu anki 515'miş mesela. 10 dolara gittiniz 515 tane aldınız. Sonra bu yükseldi diyelim 615 oldu. Geri satın. Ama diyelim ki 300'e düştü. Biraz daha bekleyin. Yükseldiği zaman tekrardan satabilirsiniz. Anlatmadığım herhangi bir şey kaldı mı? Bir de arkadaşlar şimdi para çekme işlemine gelelim. Diyelim ki yaptınız. Burada borsada paranızı yükselttiniz. Borsaya yatırdınız işte. Borsada işlemler yaptınız. Burada şimdi şöyle bir şey var. Para yatırma çekme. Hemen bir bulursam size hemen çok hızlı bir şekilde göstereceğim. Ücretler, limitler. Buraya geldik. Burada piyasa, limit, stop emirleri, yatırım, para yatırma ve çekme. Buradan para yatırma ve çekmeye tıkladık. Şimdi arkadaşlar burada diyor ki sizin mesela diyelim ki Bitcoin'iniz var. 10 dolarlık Bitcoin'iniz var. Diyor ki size 10 dolarla buradan para çekemezsiniz. En az diyor ki 0.0014. Bunda da komisyon ücreti olarak 0.1 komisyon ücreti alıyor. Yani size diyor ki sizin 50 dolarınız, 50 dolarlık bir Bitcoin'iniz olduğu zaman siz bu parayı çekebiliyorsunuz. Mesela Dash'de farklı.
Burada da diyor ki mesela Ethereum'a geldik mesela. Ethereum'da diyor ki 0.013 Ethereum'unuz olduğunda bu parayı çekebilirsiniz. Yani ortalama arkadaşlar 45 dolar, 35 dolar civarlarında paranızı çekebiliyorsunuz. Diyelim ki 45 dolarınız oldu. Buraya geldiniz para çekmeye. Herhangi birisi Dash olur, Bitcoin olur. Paranızı çekmek istiyorsunuz. Geldiniz buraya, para yatırma çekme dediniz. Buradan Bitcoin Cash, işte herhangi birisi. Bu sefer yapacağınız işlem şu. Buradan cüzdanlara geliyorsunuz. Burada mesela Tether'iniz veya Bitcoin'iniz var diyelim. Tether'iniz mesela diyelim ki 50 dolarınız oldu. Buna basıyorsunuz. Burada para çek kısmı açılacak. Para çekme kısmı da diyelim ki ne kadar? 50 dolar. 50 dolar da açıldı diyelim. Para çeke basıyorsunuz. Karşınızda bir cüzdan istiyor sizden. Diyor ki biz bu parayı nereye yatıracağız? Direkt banka hesabınıza yatıramıyorsunuz. Peki siz bu parayı nereye yatıracaksınız? Hemen onu da göstereyim. BTC Türk Pro. Bu da parayı banka hesabınıza çekebileceğiniz bir uygulama. Buraya geldiniz. Bunu da nasıl kaydolacağınızı size göstereceğim zaten. Buraya girdiniz. Ondan sonra buraya işte dolar olarak çektiniz. 50 dolarınız var diyelim. Burada yatır çek kısmı var. Burada Papara hesabına çekebilirsiniz. Banka hesabınıza havale yapabilirsiniz. Burası çok kolay zaten. Havale kısmına geliyorsunuz burada. Vakıfbank'sa Vakıfbank, Ziraat Bankası ise Ziraat Bankası. Buradan her türlü paranızı çekebiliyorsunuz. Bir de arkadaşlar size anlatmak istediğim bir statü olayı var. Yani siz diyeceksiniz ki ben her seferinde böyle uğraşacak mıyım sürekli sürekli sürekli. Şimdi arkadaşlar burada aşağı doğru geldiniz. Burada mevcut statü var. Yani adam sana diyor ki senin şu anki statünde 18 dolar kazanabilirsin aylık diyor. Ondan sonra burada diyor ki pardon özür dilerim. 150 bin dolarlık işlem yaptınız diyelim. Hani bu gerekli yatırım hacmi derken sizden 150 bin dolar yatırmanızı beklemiyor bu statüyü kazanmak için. Yani diyor ki siz burada gittiniz 10 dolar yatırdınız, işte 30 dolar oldu, geri çektiniz, 40 dolar oldu mesela bunun toplamı. Ondan sonra tekrardan gittiniz işte 40 dolar yatırdınız, 100 dolar çektiniz. Böyle böyle statünüz yükseliyor. Statünüz işte 150 bin dolarlık tamamen bir işlem yaptığınız zaman benim mesela burada ne kadarlık işlem yapmışım şu an gözükmüyor işlem yapmadığım için. 150 bin dolarlık bir işlem yaptığınız zaman sizin kazancınız da artmış oluyor. Yani 30 günlüğü 36 dolar. Ondan sonra Bir üst statü var. Burada mesela 108 dolar aylık getirisi. Bir üstü var. Burada 434 dolar, 1374 dolar. Ama burada 9,5 milyon, 7,5 milyon bir işlem bekliyor sizden. Tabii bunlar zor. Yani benim size anlatmaya çalıştığım, böyle boş zamanınız varsa, hani 4 saatte bir giriş yapabiliyorsanız uygulamayı indirin. İndirdikten sonra her gün 4 saatte bir buraya gelin. Bitcoin miner'ınızı başlatın. Benim mesela şurada 35 dakikam kalmış. 35 dakika sonra duracak. Benim bunu tekrardan başlatmam gerekiyor. Hani bu da sisteme giriş çıkışın yapılması, işte insan mı kullanıyor uygulamayı, bunu ölçmek için yapılıyor. Yani yoksa direkt adam der ki siz bunu açın gidin der. Ama şimdi bazı insanlar bunu kötüye kullandığı için robotla, işte ne bileyim yazılımla sürekli açık duruma getirebilir. Bunun yaşanmaması için sizden 4 saatte bir giriş bekliyor. Yani benim size diyeceğim arkadaşlar, buradan bekleyin. Sabır edin. Burası 10 dolar olsun. Ondan sonra buradan paranızı çekin. Bak, paranızı çekmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü Bitcoin, bu şu an sizin kazdığınız Bitcoin. Bitcoin bir anda 300.000 TL'ye de düşebilir. 500.000 TL'ye de çıkabilir. 500.000 TL'ye çıkarsa yani benim buradaki bir andaki 6.94 dolarım bir anda 15 dolara da fırlayabilir. 5 dolara da düşebilir. Hani o yüzden direkt 10 dolar olduğunda direkt çekin. Şuradaki cüzdanınızda beklesin. Şuradaki Tether'de beklesin. Yani en mantıklısı bu. Yoksa diğer türlü biraz daha sıkıntılı olur sizin için. Mesela arkadaşlar buraya geldiniz. Kripto madencisinde 10 dolar oldu çektiniz. 10 dolar oldu çektiniz. 40 dolarınız var. Misal. Toplam cüzdanınızda burada Tether'de 40 dolarınız var. Borsaya gelin arkadaşlar. Kaybetmek istemiyor musunuz? Risk almak istemiyor musunuz? Şuradan en basit. Şu an artı 8.28 yükselişte. Buna basın arkadaşlar. Buraya işte 40 dolar misal. 40 dolar yazdınız. İşleminizi başlattınız. Limit stop. Hani burada alıp satabiliyorsunuz zaten. 40 dolarlık mesela burada. Şuraya 40 yazalım. Bir saniye. Mesela arkadaşlar buraya geldiniz, 40 dolar yazdınız. 42 dolar olunca buradan tekrardan çekin. Çektikten sonra zaten işleminizi de yapmış oluyorsunuz. Cüzdanlardan 42 dolarınızı Bitcoin Türkiye, BTC Türkiye yatırın. Oradan da paranızı çekin. 40 dolar şu an zaten ne kadar para yapıyor? Doları 8'den hesaplasak 280 lira mı yapıyor? Yok. 320 lira falan yapması lazım. Yani çok devasa paralar da kazanabilirsiniz ama en garanti şekli benim size anlattığım gibi. Tekrardan size hatırlatmak için Uygulamaya Stormgain'in direkt Play Store'a yazarak değil de benim linkimden girerseniz 3 dolar kazancınız olur. Eğer derseniz ki işte ben sana hiçbir yararım olmasın derseniz gidin Play Store'dan indirin. Bu sefer 3 doları kazanamazsınız. Bu da aklınızda bulunsun. Verdiğim linkten girmeniz, aşağıya bıraktığım linkten girmeniz sizin de yararınıza, benim de yararıma. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.